Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Bugün günlerden ne? Evet, bakıyoruz, yanlış bilgi vermeyelim. otuz Aralık Perşembe. Arkadaşlar biliyorsunuz Havran Büyükbaş Pazarı. Yine geldik, elimizden geldiğince bakalım sizler için fiyatları soracağız. Umarım bol alışverişli pazar olur. Güzel pazarlıklar çekeriz sizlere. Yani çok iyi olacağını sanmıyorum. Hava şu an yağışlı arkadaşlar. Bugün iki günden beri yağmur yağıyor bizim burada. Bereket yağıyor. Yani belki biraz yani al şey satıcıları caydırmış olabilir bu hava şartları. Bakalım içeriye geçince hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, içeriye geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Yani bunu da tekrar tekrar söylüyorum, kusuruma bakmayın ama hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Hani unutulmasın, beğenin, yani yorum atın. Bunları hep hatırlatmak için söylüyorum. Eminim ki zaten kasıtlı olarak yapan yok. Büyük ihtimalle unutuluyor. Yani ben bile unutuyorum. Yani bu yüzden bunları hep hatırlatıyorum size. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Sizlerden tek ricam bu. Hadi şimdi hep birlikte içeriye doğru geçelim.
Tut hadi.
Evet abi.
İste ya. İste be ya.
İste bakalım abi.
İste be ya.
Pazarlığı yakalamışız.
Ya ağrı, bak Sadıç vallahi yanlış yapıyorum bak.
on iki buçuk.
İste dana. İste danaları be ya.
Ya on iki lira.
İste danaları be ya.
iki yüz lira ben koydum.
on iki buçuk lira.
Bak yanlış Yanlış.
iki yüz lira koydum ben.
Hoca.
Hoca on ikiden vermeyeceğiz.
Tamam.
iki yüz lira koyacağız.
Ya iste be arkadaşım be ya. Biz arkadaşız, bu kadar yanma be ya.
Tamam
İste be ya. İste be ya. Bana konuşulmadı, sana söyleniyor laf ya. Tamam. Tamam iste be ya. Vallahi yanlış istiyor ya.
Yanlış ya.
Yanlış istiyor ya. İste be ya.
Hayırlı olsun diyeceksin ya.
Ya diyeceğim ben sana zaten vermek için de ya. Tuttum elini be ya. Tamam iste be abi.
Bir iki bir yok. on iki liradan.
on iki bin sekiz yüz lira tamam ben alayım.
iki yüz lira
Hayır verdi.
Çık biraz.
Tamam.
iki yüz lira on iki
İste benim ya ya. İste be ya.
Sen
Ya bırak böyle lafı ya.
iki yüz lira ya.
Allah Allah ya.
Ya kala kala iki yüze mi kaldı
ya? Hayır iki yüz lira diye ki arada ne var ya? Aga yapma. İste be ya.
Şey, aksilik yapma.
Vereyim diyeyim bak şuna da.
Hoca almayacağım. on iki liradan.
Allah Allah ya. İste be ya. İste be ya. İste. İste be ya.
Etiketi yapıştırdım hoca.
Ya olur mu canım etiket? Ya bırak öyle etiket işini ya. Ya olur mu öyle canım Allah Allah. İste be ya. İste be. İste be.
Tamam hocam.
Sen ne yapayım abi ya? Vallahi bu kadar şey yapmayacağım.
Birine pazar yapacağım bak.
Abi daha on ikiye mi çıkıyor?
Birine pazar yapacağım bak.
Yok.
Üstü kurtarmıyor mu? Kurtarmaz.
İste canım, vallahi iste canım. Vallahi şey yap.
Arif amca hangi hayvanlar?
Göster.
Ya ya bak.
Bunlar bunlar hepsini göster bak.
Bunlar mı? on iki bin lira hangisi? İkisi mi?
on iki bin lira veriyor. on üçe bıraktık ama.
İkisi mi?
İkisi.
Yaşları nasıl bunların Arif amca?
Yaşları yaşında işte.
Yaşında. Ama maşallah.
Yaşında.
Bunlar ırkı ne bunların Arif amca?
Yaşında olacak ama yok olacak. Evet işte. Akbaş.
Bu ne? Bu da simental melezi mi?
Siment, siment yine işte siment melez, melez yani. Ama bu, bu hak haklı.
Nasılsın Arif amca, iyi misin?
Allah çok şükür. Siz iyisiniz ya. Hoş geldin bakalım.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. İzleyenlerin sana çok selam var yine.
Hoş geldin bakalım. Aleyküm selam. Herkese selamlar olsun.
Vallahi hep yorumlara yazıyorlar. Arif amcama selam söyle.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol abi. Size selam söylüyorum.
Ellerinden öperiz diyorlar.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim.
Vallahi Almanya'dan, Fransa'dan, Türkiye'nin her yerinden.
Sağ, sağ ol abi. Abi ama ölü pazarlar ya.
Allah vallahi kazansa sana.
Na- nasıl bugün alışveriş yok mu?
Vallahi yok ya, hiç yok baksana.
Başka hangi hayvanlar var Arif amca?
Yok ya bak üç, üç tane gittik.
Üç tane mi var?
Üç tane gittik yok.
Buna ne diyorsun?
Ona da dört buçuk geldik.
Dört buçuk diyorsun.
Hiç daha soran yok.
Bu da erkek mi?
Yok bu dişi.
Dişi mi?
Bunlar ikisi.
Bunun yaşı nasıl?
O da işte ya yaşında da yani tam da bilmiyoruz ki yani.
Valla fiyatlar geri mi geldi? Ne yaptı biraz Arif amca?
Abi satan yok tabii ya, vallahi yok. Yok.
Alan yok değil mi?
Vallahi pazarlar ölü yani.
Ya dostum ya benim
Neyin nesi?
Pazarlar durgun abi.
geliyor ya.
İnşallah satarsınız bakalım Arif amcam.
İnşallah abi emmi. Yoksa damda olsa alınmaz yani.
Vallahi bir elimi
Şunu verecek fiyatları ama ne yapacaksın?
Ben sana vereyim ben
Yok bak.
Vallahi
Almıyor bak yani.
böyle on beş yaşın kalır mı ya?
on dört buçuk, on dört, on üçe baktık yine almıyor.
pazarlığı da
Vallahi
Yok sonlandırma bak.
sonlandıramadık Arif amca.
Bakalım ne olacak.
tut şunu ya.
Vallahi pazarlık iki danaya da arkadaşlar pazarlığı olmadı.
Hadi bak. İbrahim abi çekiyor bak.
Bırak öyle lafı ya.
Hadi çek.
Ya al danaları ya.
Hadi.
Sana vereceğim dedim ya.
Tamam.
iki yüz lira kodum lan.
Ya bak şey yapma bana ya.
Ya bırak lan. Ya sen sen sakin ol.
iki yüz lira kodum.
iki yüz elli lira. Ya aga yapma böyle ya.
Ya. Ya sen sen sen
Allah Allah ya.
on iki iki yüz.
Danalar on iki bin sekiz yüz lira.
yok.
Al danaları.
Sen on iki buçuk olacak bunlar. Bunlar on iki on iki buçuk olacak bunlar.
Alana satan on iki.
on iki buçuk olacak İbrahim.
İstersen alma tamam.
Havaya konuşuyor.
Tamam on iki.
Havaya konuş. on iki on iki buçuk olacak.
Al danaları.
on ikiyi bozdurdum.
Ya aga yapma böyle ya.
on iki buçuk olacak.
on ikinin üstüne iki yüz koydum.
on on.
Hayır olsun.
Yok.
Bak şey yapma bana böyle ya.
on iki buçuk. on iki.
Bir dakika yaptım.
Ya anasını ya.
Bir dakika.
on iki buçuk olacak.
Hoca da.
Ya bırak elleri.
Yok yok. on iki buçuk olacak. on iki.
elli lira, elli lirayım kaldı bu.
elli.
Tamam kodum
Koydu elli lira da. Hadi hayırlı olsun. on iki buçuğa.
Hadi hadi. Yok.
on iki bin iki yüz elli.
on iki iki yüz elli hadi.
on iki.
Göster arabaya.
Hadi.
Arabaya göster.
Hadi hoca.
Arif abi.
Hoca battı bu sefer.
Battı bu sefer, zararına gitti danalar. on iki bin iki yüz elli lira.
Benim, benim, hoca, hoca battı.
Ha oyna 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 oyna.
yirmilik benim.
Battı mı?
Hoca battı.
Allah.
Tamam. on üç aldı, on iki buçuk.
Hadi hayırlı olsun abi. Allah satan hayrını görsün.
Tamam. Hadi.
Zararı diyorum ben altı buçuktan aşağı vermeyeceğim bu danayı.
Baba yapsana adamların arasını.
Yapıyoruz. Ya çekme ya çekme. Yapıyor dana parayı ya.
He?
Yapıyor dana parayı. Nereye yapıyor yani yapıyor ya.
Nasıl yapıyor ya? Yapıyor yapıyor da.
Evet arkadaşlar şu renkli danaya simentale pazarlık var. altı buçuğa bıraktı abimiz. En son Tuncay abimiz altı lira verdi. Abimiz altı buçuktan aşağı vermeyeceğim diyor. Bakalım pazarlığın durumu sonucu ne olacak? Dana bu. Güzel. Simental.
Mustafa senin vallahi konuştuğun çok
Kaldırma ya, kaldırma.
Abi adam baksana ya ama. Hiç kırmızı. Hiç kımıldamıyor ya.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun abi. altı bin iki yüz elli liraya. Tuncay abi hayırlı olsun.
Sağ ol. Abi.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım. Simentali aldık. altı bin iki yüz elli lira.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Evet abi. Sağ ol.
Oğlum öteki dananın parası.
Dana güzel arkadaşlar.
Bir dana parası var.
Yani beş altı aylık bir dana. Fiyatta altı bin iki yüz elli lira. Alan satan ayrını görsün. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasılsın Ferhat abim? Bu pazarda senden hızlısı yok.
Nasip ya, herkes nasip ya.
Evet arkadaşlar, Ferhat abimiz düveyi sattı, şu kahverengi. Yerli düve. Bakalım şimdi sorarız kaça gitti, yaşı nedir? Düve bu arkadaşlar, kahverengi olan. Kaça verdik bunu?
Abi bunu nasip olsa dört lira verdik abi.
Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün. Abi hayırlı olsun.
iki yüz lira kaldır.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sezai hayırlı olsun de.
Ben kaldırayım iki yüz lira oğlum.
Sezai bak alıcı adam.
Kaçtan kaç para ne var aranızda? Bak sekiz buçuk dedik.
Yedi buçuk öde adamı dedi direkt. Ben üç yüze koydum.
Biz de ne dedik?
Yedi bin sekiz yüz oldu.
iki yüz lira ben kaldırayım dedim.
İyi işte.
Biz de dedik sekiz yüz lira, sekiz bin üç yüz alsın dedik işte.
Beni kırmadı bak, hiç şeye gerek, hiç gerek.
Kırmadım ben sana kırmadım.
iki yüz kaldır. iki yüz kaldır.
O adam da kırmadı gülüm senin gibi abi.
Sezai.
Sezai abi.
Her gün adam işte Mustafa ben. Ayva.
yüz kaldır lan, yüz kaldır lan.
Ayva, ayva Mustafa lan.
Bana bak, yüz kaldır. yüz kaldır tamam.
Hadi hayırlı olsun. Sezai abi.
sekiz sekiz sekiz.
Ya Ramazan.
Fırlama istersen.
Alana satana sekiz lira. Hadi hayırlı olsun.
Dana sekiz lira.
Hadi hayırlı olsun bir daha.
Kır hadi. Kır hadi.
Hadi hayırlı.
Ulan hoca bak bu ayağın altına kalmış.
Sezai abi hangi dana?
Bak bu dana.
Dana dana.
sekiz bin lira. Yaşı ne Sezai abi onun?
Yaşı iki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında.
Satar.
Yerli, yerli mi hocam?
Yerli bu, yerli.
sekiz liraya satıldı.
Yerli, Bergama yerlisi bu.
Ey maşallah. Alan satan ayrını görsün. Hayvan bu arkadaşlar sekiz bin lira Bergama yerlisiymiş. Şöyle gösterelim.
Gel buraya gel.
Vallahi iyi para.
Bu dana kaç para?
Benim değil dana benim değil.
Alan satan ayrını görsün. Sezai abimiz verdi danayı. Berat abi.
Buyur.
Hayırlı işlerin olsun abim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya alışverişi çektik de şu düveleri çekemedik, seni soramadık fiyatını. Kaç para istiyorsun düvelere?
Düvelere Dört buçuk dedim.
Buna dört buçuk.
Buna beş dedim abi.
Buna beş dedin. Yaşları nasıl bundan?
Abi biri kuzu kurban oluyor. Birisi damızlık inek. Gebe inek.
Aynen, bu gebe mi?
Bu gebe abi. Bu hayvanımız, bu hayvan yedi buçuk sekiz aylık gebedir abi.
Kaç aylık gebe?
Ben de başka mal aldım.
Aynen abi.
Nasip olursa satmaya gittik. Bir topak ekmek için koşturuyoruz.
Yerli de bunlar.
Yerli yerli yerli.
Maşallah. Bizim buranın hayvanı bunlar.
Evet, buranın Havran Allah'la köyünün hayvanı bunlar.
Nasıl abi pazarın durumu nasıl Ferhat abi?
Pazarın durumu iyi de pazarın yem fiyatlarımız yüksek geldiği için mecbur satma zorunda kalıyoruz. Saman bağlı otuz otuz beş lira. Bir çuval yiyeyim.
otuz beş lira mı zaman? Bu ne abi ya?
Aynen öyle abi.
Bu ne abi ya?
yirmi çuval, yirmi çuval olmuş iki yüz otuz iki yüz elli lira.
Bu işler sıkıntılı.
Yani mecbur önümüzde kış çıkamayızdan sonra mecbur satma zorunda kalıyoruz.
Ne yapsın bu adam, ne yapsın ya? Yem çok pahalı.
Yem
Tutturabildiğine satıyor.
Tabii.
yani, yani yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Mecbur vereceğiz yani.
Zararına mararına verecek bu adam.
Boşaltıyor mu sen de damı?
Vallahi adamı mecbur boşaltacağız abi. Nasıl alacak? Hadi söyle, soruyorum yani. Soruyorum. otuz beş milyon bir balya saman.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
iki yüz elli milyon bir çuval yiyeyim, hesabını yap.
Aynen.
Altta bir yiyor bunlar bunları.
Aynen abi. Devam var mı hayvanların?
Vallahi devamı mevamı kalmadı. Bir iki daha var, onları da yiyeceğiz yani.
Bu adamdan boşaltacak.
Abi
Ben damı boşaltacağım.
Bu adamdan boşaltacak.
İzleyenlerden bu hayvanlar için sana ulaşmak isteyen olursa bir telefon numarası paylaşır mısın Ferhat abi?
Bakamıyor.
Vallahi nasip olsa paylaşırız ya.
Tamam, ben yazarım aşağıya.
Tamam, benim numaramı yaz.
Numaram var bende.
Var abi.
Tamam abi.
Tamam abi yazabilirim.
Ulaş, almak isteyenler ulaşsın sana.
Tabii ki tabii ki tabii ki verebilirim yani hayvanlarımızı.
Yerli hayvan devamlı bulunuyor çünkü sende.
Devamlı devamlı iyi kötü hayvan devamlı bulunur elimizde.
Tamamdır Ferhat abim. Hayırlı pazarların olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol İzzet Bey, sağ ol.
Abi hayırlı işler size.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. İki tane yerli ineği var. Şöyle buzağları altında arkadaşlar göstereyim. Maşallah ufak buzağları, daha taze buzağlı inekler. Bunlara altışar buçuk diyor abimiz. İki tane bunlar arkadaşlar. Birisi ikiye doğrum, birisi bire doğrum. İkisi de buzağlı. Yerli kara sığır bunlar arkadaşlar. altı bin beş yüz elli liraya buzağlı olarak satılıyor burada. Bakalım inşallah satılır Ali abimizin inekleri. Bir de burada yerli bir tane danası, bir tane düvesi var. Şu düve, diğeri dana arkadaşlar. Bunlara da beşer bin lira diyor. Bunların ikisi de kurban oluyor. Düve de dana da kurban oluyor. Bunlar beşer bin lira. Bir de orada ineğimiz var. İneği de taze buzağlı. Buna da dokuz bin lira istiyor. Pazarlıkla belki sekiz buçuğa falan bırakılır. Bu da ikinciye doğrum. Onun da buzağısı. Buzağısı altında damızlık. Şöyle gösterelim memelerini de. Memelerinde keder kusur yok. Hayvan güzel. Damızlık vasfı yüksek hayvan. Buzağısı da altında. Sütü de var. Fiyatı da normal. Bakalım abimizin numarasını da aşağıya yazarız. Ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Hayvanlar burada. Buzağı da gösterelim. Buzağısı erkek galiba arkadaşlar.
Yani fiyatlar böyle. Bakalım. Fiyat sormaya devam. Hasan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
İyiyiz, sen ne yapıyorsun?
Biz deyiz Allah'a şükür. Ne getirdik abi bugün?
Valla e, bu danaya getirdik, verdik.
Hoştayn.
Hoştayn kurban olur bir dana.
Kaça verdik bunu abi?
E, bu danayı on buçuğa verdik.
on bin beş yüz liraya.
Aynen öyle.
Kaç kilo abi gelir bu?
Valla yüz altmış yüz yetmiş kilo diye ya, o, o civarlarda.
Kilo et var bunda. Karkas var. Aynen abi.
Aşağı yukarı bıçak parasına gitti yani. Ya.
Yaşı da
Kurbanlıktır. Kurban oluyor. Olacak yani kısmesi.
on beş on yedi aylık falan var galiba bu.
Var var var. Pasaportundan baktık, on altı aylık var.
Aynen. Aynen abi. Bir de simental var. Onu da sizin Ayvalık'tan bir abi almış galiba.
Evet. Ayvalık'tan bir abimiz aldı onu.
Bir de onu göstersek abi.
Tabii bak göster, biz getirdik.
Buradan mı aldınız abi bunu?
Buradan aldık.
Bunu kurban için mi aldınız?
Bunu kurbanlık bakacak, evet. Abimiz kurbanlık bakacak.
Abimiz kurbanlık bakacak. Bunun fiyatı ne abi?
Valla bunu on iki bin liraya aldı abi.
on iki bin liraya aldı.
Evet.
Bunda ne var abi kilo?
E bu da yine yüz doksan kilo, iki yüz kiloya sokulur yani.
O civarlarda. Maşallah. Maşallah.
Et karkas olarak.
Bu da güzelmiş abi.
Aynen öyle.
Simental. Abi nasıl pazarın durumu bugün sence Hasan abi?
Valla yine oluyor bir şeyler ya. Ne oluyor?
Bir, bir kıpırtı var gibi sanki.
Ne yapsın bu insanlar? Var yani ya.
Fiyatlar geri geldi değil mi abi? Kesim fiyatları şu an nasıl? Kaç paralarda geziyor?
Ya yine altmışa dana kesiliyor ya.
altmışa kesiliyor mu?
altmış altmış bir. O civarlarda.
Kuzu?
Kuzu yetmiş beş.
O aralarda.
Evet.
Yine pek bir şey yok herhalde.
Yani yetmiş beşe kuzu oturdu gibi yani.
Aynen abi. Aynen abi.
Ama bollarsa bilmiyorum ne olur inşallah.
İnşallah bakalım inşallah.
Vallahi bilmiyorum işte, buradaki insanlar bir çaba gösteriyorlar. Alıyorlar, bakıyorlar insanlar. Yani ne yapsın?
Herkes ekmeğinin peşinde.
Aynen öyle.
Peki Hasan abicim.
Bir umut dünyası.
Şimdi izleyenlerden bu büyükbaş var mı şu andamda?
Var, düveler var kurbanlık.
Kurbanlık düveler var.
Aynen.
Onlar için olsun, kuzu için olsun.
Kuzular var. Var bir.
Ulaşmak isteyen olursa numaranı paylaşıyorum aşağıya.
Tamam sen paylaş.
Sıkıntı yok.
Ay yok yok ne demek ya, ne sıkıntısı.
Yerimiz Ayvalık Cunda'da.
Aynen. Aynen.
Adak işimiz var.
Adak işimiz var. Devamlı kesiyoruz.
Kesiyoruz, parçalıyoruz, veriyoruz.
Arayan arkadaşlarımız var. Aynen öyle.
Tamamdır Hasan abim.
Sağ olun.
Hayırlı pazarların olsun.
Sağ olasın İzzet'ciğim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Bir de Hasan abi şahi izleyenlerden yorumlara yazıyorlar.
He buyur.
Hasan abime çok selam söyle diye.
Ben de altlarda zaten hemen karşımda yazıyorum, şey yapıyorum.
Yazıyor mu? Vallahi görmedim, onları takip edemiyorum.
Sağ olun.
Biz üzerimizde kalmasın. Çok selamları var.
Ee, ben de arkadaşlardan bir şey rica ediyorum.
Evet.
Ee, videoyu seyrettikten sonra beğeni tuşuna bassınlar. İzzet'te yorum yazsınlar.
Eyvallah.
Bir destek olalım hepimiz.
Eyvallah. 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 Teşekkür ederiz abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin Hasan abi. Ömür abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Nasılsın Ömür abim?
İyi, teşekkür ederim.
Ne getirdik abi bugün?
Üç tane düve var.
Üç tane düvemiz var.
Evet.
Şurada baştan başlıyoruz. Kaç para diyoruz bu düvemize?
Altı buçuk.
altı bin beş yüz lira.
Aynen.
Seneye kurban olur mu?
Oluyor, bu sene oluyor.
Akbaş düvemiz.
Akbaş.
Maşallah. Kilo nedir gelir bu abi?
Evet. Bu canlı
üç yüz elli kilo gelir şu anda.
O, o civarlarda.
Evet.
Bir yanındakini soralım abi. O, ona ne diyoruz?
Öte, bu kurban olmuyor.
Bu kurban olmuyor. Buna ne diyoruz fiyat?
Olmuyor. Buna da altı buçuk. on üç, on üç lira istiyoruz ikisine.
O da altı buçuk. Bunun ırkı ne?
O Angus.
Angus ırkı mı?
Angus.
Aynen abi. Bu kilo ne gelir Angus?
O da üç yüz kilo gelir canlı.
O da üç yüz kilo gelir. Bir de ufak düvemiz var.
Evet, bu da yerli.
Buna ne diyoruz yerliye?
Yerliye dört lira diyoruz.
dört bin diyoruz.
Evet.
Bunun yaşı nasıl abi?
O da kurban oluyordur.
Kurban olur bu da.
Oluyordur.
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 Aynen abim. Nasıl pazarın durumu? Satabildik mi şeyler bugün?
Pazarın durumu biraz gevşek bugün.
Bugün gevşek değil mi?
Biraz gevşek.
Bakalım abi, inşallah satarsın. İzleyenlerden bu hayvanlar için ulaşmak isteyen olursa numaranı açana yazıyorum.
İnşallah. Numara yaz.
Sakıncası yok değil mi?
Yok yok.
Tamam Ömür abi. Yerimiz neresiydi abi?
Çanakkale Yenice.
Çanakkale Yenice'deyiz. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Devamlı zaten büyükbaş bulunuyor sende.
Ulaşabilir. Evet. Evet bulunuyor.
Tamamdır Ömür abim.
Tamam.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ olun.
Yani ben onu alamayacağım.
Bak. Bak iste iste diyorum.
İste abi.
İstedim öyle.
Bir daha iste abi.
Benim malımı iste, ben sana veriyorum artık abi. Benim malı veriyorum sana.
Aa.
Hiç şey yapma.
Üç buçuğa vereceğim abi.
Bu hayvan dört kırk iki.
Abi üç buçuğa vereceğim.
Veremem üç buçuk.
Tamam abi. Hiç gerek yok.
İşte, işte malımı.
Alamayacağım.
İste malımı sana vereceğim.
Alamayacağım.
İste malımı dedim sana. İste.
Alamayacağım.
İste be ya.
Onu alacağım.
İste be ya. İste.
Burak abi ne diyor?
Allah iste be abi. Bu düve olur be abi.
Hayırlı olsun.
İste. İste abi.
otuz beş.
Olmaz öyle.
Ya sen, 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 sen olacak, olacak.
Ben bir dolaşamıyorum.
Olacak bir, olacak bir şey.
otuz beş olmaz.
Ya.
Yok yok abi.
İste be ya malımı iste dedim sana.
Abi otuz beşe.
İste dedim. İste malımı. Vallahi ben bugün otuz otuz yediye vermedik ya.
Ya abi erkek olsa alacağım.
Ağır mı gelecek?
İste be ya. İste.
Ağır mı gelecek abi?
Ağır abi, ağır ağır.
Ağır gelecek.
İste be ya.
Ağır abi.
İste be ya.
Abi bir dolaşayım burada
Ağır,
İste.
yiyeceğim ya.
ağır değil, ağır değil.
Dur bir abi. Bir dolaşayım. Bir dolaşayım.
Bak.
Bir dolaş bakalım abi.
Merhaba hoş geldin.
Olmadı.
Nasıl abi?
Olmadı abi.
Ha.
Ha, çek.
Pazarın ağır topları bunlar, buna göre.
Konuşmasını yaptır ha.
Mehmet abi, ne yapıyorsunuz abi? İstişare mi yapıyorsunuz pazar hakkında? Abi pazarı nasıl buldunuz bugün?
Pazar çok bozuk.
Bozuk mu?
Vallahi çok bozuk.
E bir şeyler alınıyor, satılıyor ama değerinin altında mı gidiyor biraz?
Değerin altında.
Yok paraya gidiyor değil mi?
Aynen öyle. Değerin altına gidiyor.
Ne olacak abi bu işler?
Arkadaş Korucu'dan gitti, satamadı. Biz Çanakkale'den gittik, satamadık.
Ne var Mehmet abi şimdi elinde?
Dana düve var dana.
Kaç tane hayvan var şu anda?
Dört tane.
Dört tane. Geldik onları da bir soran fiyatını sana, bugün çekim yapmadık. Bize yardımcı ol bakalım.
Beşer lira düveler işte. Altışar lira danalar diyoruz.
Tamam Mehmet abim. Satış yok mu bugün hiç?
Yok hiç yok.
Nasıl düzelecek abi bu işler?
Vallahi bilmiyoruz ki nasıl düzelir.
Yem mi fazla geliyor? Neden oluyor bu işler?
Yem pahalı pahalı yem milleti geri çekindiriyor canım.
Aynen abi. Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol inşallah.
Gel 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 gel.
Gel bakalım Arif amca, sen de geç bakalım.
Gel araba ya.
Pazarın en hızlı çelepleri.
Bunlar, bunlar pazarın ağır topları.
Ağır toplar bunlar mı?
Ağır topları. Piyasayı bunlar belirliyor.
Allah Allah. <laughs>
Piyasayı belirliyor. Yakacaklar bizi bunlar, yakacaklar.
Aman abi, aman abi, yanarız.
Hep bizi yakacaklar.
Tamam bakalım abi. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Sağ ol. Vallahi hiçbir şey demiyoruz abi.
Hayırlı pazarlarınız olsun abi.
Size de hayırlı pazarlar.
Eyvallah.
Hadi hadi günler.
Evet arkadaşlar, burada da iki tane düvemiz var. Bunlar Mehmet abinin düveleri. Az önce sorduk. Bunların ikisine on bin lira diyor.
Şöyle göstereyim. Vallahi biri seneye kurban oluyor, birisi olmuyor. Arkadaşlar şu önümüzdeki oluyor. Diğeri olmuyor diye söylediler. İkisi on bin lira arkadaşlar. İkisi de alaca. Yani pazarda şöyle bir kaliteli hayvan yok bugün. Olanları da çekmeye çalışıyorum. Bakalım inşallah satılır diyelim bunları da. Mehmet abimizin numarasını da aşağıya yazarız. Ulaşmak isteyenler bu düveler için olsun. Ona ulaşabilirler. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar. Burada da iki tane kasaplık ineğimiz var. Bunlar satılmış. Biz göremedik. Bilgilerini aldık sizler için. İki tane ineğimiz. İkisi de bıçağa gitti büyük ihtimalle. İkisi on dokuz bin liraya satıldı arkadaşlar. Bunlar da iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört yüz seksen kilo karkas görüyorlar. Yani hayvanlar bu. Hep ineklerimiz kesime gidiyor. Vallahi üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu inekler dama girip bakması da sıkıntı. Yani zarar ettikten sonra bu işi yapmanın bir anlamı yok. Onun için hepsi gidiyor kesime. Büyük ihtimalle bunlar çok böyle yaşlı bir ineğe de benzemiyor. Bilmiyorum yaşlarını ama. Yani fiyatlar böyle arkadaşlar. on dokuz bin liraya satıldı bunlar. dört yüz seksen kilo karkas var diyorlar. Artık ne gelir tam bilmiyorum. Altı üstü oynayabilir biraz. Üstü olmaz da biraz daha aşağıda gelebilir bence. Bakalım alan inşallah bunlardan bir topak ekmek kazanır. Fiyat sormaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Burada da danalarımız var. üç tane danamız satılmış. Abimiz almış. Biz pazarlığı kaçırmışız. Şöyle göstereyim. üç tane kurbanlık dana. Bu danalar değil mi? Kurban oluyor mu bunlar abi?
Bunlar, bu oğlum benim ya, bu aldı danaları.
Abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Muhtar ben ee, beni burada
Ne diyoruz danalara?
otuz lira abi.
otuz liraya vereceğiz danaları.
Aldık otuz liraya.
otuz liraya aldık.
Evet.
Nasıl abi bunlar kurban oluyor mu?
Oluyorlar.
Üçü de kurban oluyor. Kilo ne gördün bunlarda abi?
yüz yetmiş kilo falan üçü.
Yani yüz yetmişer kilo karkas koydun.
yüz yetmişer kilo aynı.
Bunları vereceksin yine sen. Alıp satıcısın büyük ihtimalle.
Vereceğiz, evet.
Peki izleyenlerden bu danalar için ulaşmak olur, isteyen olursa numaranı aşağıya yazarız. Var mı sakıncası senin için?
Yok, sıkıntı yok.
Alırız numaranı, aşağıya paylaşırız. Danalar bunlar. Hepsi kurban oluyor. üç tane bunlar. İkisi alaca, biri Angus'a benziyor ama Angus mu bir tanesi?
Yok, üçü de Arap bunun, alaca değil.
Üçü de Arap mı? Tamamdır abi. İnşallah satılır bakalım. Hayırlısı olsun, hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar, danalar bunlar. Şöyle arkadan da göstereyim. Güzel danalar. Kurban oluyor.
Kurban olur olur.
yüz yetmiş yüz seksen kilo et var hayvanlarda. Abimizin yüz yetmiş mi?
yetmiş, yüz yetmiş.
yüz yetmişer kilo et var. Bakalım abimizin numarasını da aldık. Bu hayvanlar için ulaşabilirsiniz.
Güzel hayvanlar. Maşallah pazarın güzel hayvanlarından İnşallah satılır. Ferhat abi, son durum nedir abi?
Buyur abim. Vallahi son durum iki yörük ineğe gittikse satacağız nasip olsa.
Vallahi sabah çektik, hala duruyor mu onlar abi?
Abi duruyor abi, satılmıyor abi, hayvan yem bağlı, saman bağlı.
Akş abi akşam akş akşam oldu abi ya.
Abi akşam da biz yaslayacağız, olsa burada bekleyeceğiz, yeter ki satılsın.
Ve yeter ki satılsın değil mi?
Sen ne yapıyorsun abi ya, boynumuzda ip.
Abi ne olacak bu piyasa böyle ya?
Vallahi bilmiyorum, otuz beş milyon böyle saman, iki yüz elli milyon yemi çuvalı, hadi al da yedir. Vallahi ben evde ekmek bulamıyorum yemi. Tavşana kaç getiriyor ekmeğe pazı. Bu da aşı getiriyor İbrahim.
Sab sabah kahvaltı yaptın mı?
Vallahi sabah unuttum vallahi, yapacağız bakalım.
Ayşe ekmek bulamayın abi. Kendine baksana düvelerden yavuzsun.
İnekler yemden yiyemiyor pazı. E yemden bazı atış veriyorum böyle kahvaltı gibi.
Yemlerden mi yiyorsun? Al. <laughs> Yapma yapma Ferhat abi.
Hayvan bir yandan ben bir yandan. Ne yapacaksın abi ya, hayat bu abi.
Olsun olsun abi. Hayat biraz pahalı bu aralar abi.
Abi yapacak bir şey yok abi ya.
Her şeye zam var. Yüzde yüz, yüzde iki yüz.
Vallahi dolara göre hareket ediyoruz ama dolar bizi geçti.
Vallahi bir aldığımızı bir dahakine aynı parayı alamıyoruz abi.
Alamıyoruz alamıyoruz ya. Şimdi bak.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi sokumun kalmadı abi, kıyameti günü geliyor.
Son, <laughs> son günlerde miyiz yoksa?
Vallahi bilmiyorum, ben korkuyorum. Savaşçı bile korkuyorum abi.
Doğrudur, doğrudur abi. Aman abi. Az, aman abi. Bakalım abi inşallah satarsın ya. Burada satılmazsa belki bizim aracılığımızla satılır.
Nasip.
Numaranı yazacağız aşağıya.
İnşallah inşallah olur. Yaz numaramı abi, nasip olursa numaram var abi de.
Söyle numaranı. Yok var bende, ben koyacağım aşağıya.
Tamam.
Belki biz aracı oluruz abi.
Doğru söylüyorsun İzzet Bey. Satam arkadaşım hayvanları.
Keşke faydamız olsa sana.
Evet evet doğrudur abi.
Tamam Ferhat abim.
Tamam oldu abim, teşekkür ederim, sağ ol.
Abi siz nasılsınız bakalım? Bir de size soralım. Nasıl gördük bugün pazarı?
Abiye sor. Bana sor.
Sana sormayayım mı?
Sor abi, hepsi sor. Bunların hepsi o durumun içinde.
Hepsi hayvancı bunların abi.
Hepsi hayvancı bunlar. Hepsi o işin içine girip çıkıyorlar.
Ama kameraya konuşmuyor abi kimse, neden?
Abi konuşur konuşur. Daha onlar şeyi yemedi ondan.
<laughs> Tamam Ferhat abim.
Daha onlar şeyi yemedi.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Aa, teşekkür ederim sağ ol.
Görüşürüz abi.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi saman işinle uğraşıyormuşsun.
Evet.
Doğrudur. Fiyatları sorsak bir sen abi. Nasıl şu an balya saman ne kadar?
otuz T L'miş.
Balya saman otuz lira.
otuz lira.
Satışı mı otuz lira şunun?
Satışı otuz lira.
Pres bu hararda. Pres saman, ince saman, toz saman.
Balya. Toz samanı bilmiyorum şimdi toz samanı.
Satmıyor mu toz saman? Sen balya işi mi yapıyorsun?
Toz samanı yok. Balya işi.
Yonca falan yapıyor mu?
Yonca da yapmıyorum.
Nasıl saman fiyatları yükselmiş? Daha da yükselir mi? otuz lira çok abi. Biz sezonda ben kendi samanlığımı tarlada on altı milyona sattım.
Adamlar gübreyi iki yüz iki yüz elli bin liraya alıyormuştu.
Aynen abi.
yedi yüz elli bin lira olunca saman fiyatları da tavan yaptı.
Uçtu. O zaman biz seneye samanı pahalı satacağız.
Evet aynen doğru söylüyor.
İyi, bizimkiler de para yapacak abi.
<laughs> Hadi sağ ol.
Hayırlısı olsun abi. Nasıl satış oluyor mu? Sen nerelisin? Nereden geliyorsun?
Buralıyım buralı.
Sen buralısın.
Buralı.
Nerelere gidiyorsun saman satma?
Bunların köyüne gidiyorum.
Ha, yine buralara gidiyorsun.
İvrindi, Burhaniye, evet bu çevreye.
Çevreye. Tamamdır abi. Teşekkür ettim. Hayırlı işler abi.
Hayırlı, hayırlı yayınlar.
Evet arkadaşlar, burada da iki tane yerli danamız var abimizin. Bunlar satılmış arkadaşlar. Satış fiyatları bunların altışar bin lira. Birini bir abimiz vermiş, birini bir abimiz. Kim aldı bilmiyorum. İki tane yerli dana. Bunlar seneye kurban olur.
Altışar bin liraya satılmış. Yani kilo olarak da bunlar canlı ağırlıktan bahsedelim. iki yüz iki yüz otuz arası diye tahmin ediyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Sizler de düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Yani biz de artık yavaş yavaş kilo tahminlerinde tutturuyorum yani arkadaşlar. Zaten tutturmasam daha öncelerde hiç öyle bir tahminde bulunmuyordum. Yani bu aralarda fiyatları da iyi, altışar bin lira. Bunlar üçer dörder bin liraya satılıyordu son ete gelen zamlardan önce. E şu an tabi bunlar da biraz değerlendi arkadaşlar. Yani fiyatlar böyle. Şöyle pazarı da bir göstereyim sizlere. Pazarımız da artık yavaş yavaş dağılıyor. Yani bugün çok iyi hayvan yoktu arkadaşlar pazarda. Onun için pek güzel çekimlerimiz olmadı. Hayvanlarımız biraz bugün zayıf, bakımsız hayvanlar vardı. Şöyle güzel bir simental olsun, daha farklılıklar olsun yoktu. Onun için çekimimiz biraz daha kısıtlı oldu. Biraz alışveriş vardı bugün, satış vardı ama yine de yani ederin biraz altında verirseniz herkes malını satıyor. Yani biraz ayak diretirseniz mal satılmıyor. Yani bu şekilde. Videomuzu da bakalım. Son bir tur daha atayım. Ondan sonra şükür elhamdülillah kapatırız videoyu da ondan sonra artık. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Havran Büyükbaş Pazarı'ndaydık. Yine geldik. Elimizden geldiğince sizler için fiyatları sordum. Güzel pazarlıklar çektim size birkaç tane. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yani pazar bugün arkadaşlar fena değildi. Yine biraz alışveriş oldu. Ben bu kadar bile beklemiyordum. Hava yağmurluydu çünkü sabah. Yani güzel pazar oldu. Güzel bir video çektik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizlerden tek isteğim bu arkadaşlar. Beni kırmazsanız sevinirim. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.